Birazdan anonsumuzu duyacaksınız. Bize ta- çeşitli talimatlar gelecek kumanda merkezinden.
Sanayi Seyrantepe arasında hem e, mekik işletmemiz bulunmakta.
Özel anonsların içinde bulunan batman anonsunu yapın.
Farkındalık oluşturacak bir şey olacak. Vatandaşın bilecek ya trende görevli var diyecek.
Babacığım, yanında kendimi en çok güvende hissettiğim kahramanım.
Stadyumuna.
Benim, oğlun Yusuf. Ben seni kocaman kocaman çok büyük bir dağa benzetiyorum, biliyor musun? Senin olduğun her yer bana güven veriyor, cesaret veriyor. Hep bize kol kanat geriyorsun. Kahraman babam, babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın.
Vatandaşın bilecek ya trende görevli var diyecek. Arkadaşlarımız daha farklı alanlarda olacaklar. Ama ilk etapta araçta düşünüyoruz.
Babacığım, şu an bizi burada görmek seni çok şaşırtacak biliyorum. Şu ana kadar hep sen bizi şaşırttın, şimdi sıra bizde. Sana olan sevgimizi senin gibi rakamlarla ölçemiyoruz ama seni sonsuz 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 çok seviyoruz. İyi ki bizim babamızsın. Babalar Günün kutlu olsun.
Özel anonsların içinde bulunan batman anonsunu yapın.
Babacığım merhaba. Benim kızın Ebrar. Şu an metroyu kullanan benim babam. Bu babalar gününde sana farklı bir sürpriz yapmak istedim. Sen benim ilk aşkımsın. O yüzden seni ne kadar çok sevdiğimi herkes duysun istiyorum. Seni çok seviyoruz. Babalar Günü kutlu olsun.
Babacığım, sesimi duyunca hatlar mı karıştı diye düşünme. Küçük bir sürpriz sana. Ve her seferinde dünyanın en iyi babası olmayı başarıyorsun. Seninle gurur duyuyorum. Rayların bakımından daha güzel yaptığım bir iş varsa dünyada, o da bize bakmak. Seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.